Ah, çok uzun sürdü. O kadar zamanım yok. Kırışık ve pişmanlıklarım gibi değil.
Belki biraz geç kaldı.
Hayır, Violet zamanında geldi ama bizim saatlerimizi geri almış.
Ah, işte geldi. Merhaba canım.
Aa.
Merhaba tatlım. Bugün nasılsın?
Ah, bu yaşta sevgiyi bulması kalbimi hızlandırdı. Durun, çok hızlı atıyor. Ay, çok atıyor doktor. Bana bak. Oh, düzeliyor galiba.
İnanamıyorum.
Annemin ondan iyi olduğunu hep söylerdi. Ama bu kadar düşmesini hiç beklemezdim.
Bu nedir?
Aldığımız bomba haber geliyor.
Ha, bunu lafın gelişi sanıyordum.
Ha?
Samantha'yı biliyoruz.
Ah, öyle mi? Bir gün öğrenecektiniz tabii. Ne düşünüyorsunuz?
Çok harika. Annem ne diyecek sence?
Gün içinde anneniz yok. Beni eğlendirecek birini buldum. Ne var bunda?
Eğlendirecek mi?
Ah, kızlarla geçirdiğim zamandan hoşlanıyorum. Ne yapayım yani?
Kızlar mı? Çoğul yani.
Birden fazla olsa ne olur ki?
Şapşal tavşan. Kaç tane?
Şu an 3 tane. Ne kadar çoksa o kadar iyi.
Beni hasta ediyorsun. Babamın gizli bir hayatı var. Darwin, bir tabak daha.
Hah, bir saniye.
Tabak satış. Siparişiniz onaylandı.
Olamaz. Karton tabak almışım.
Ah, gizli hayat yaşamanın neresi kötü anlayamadım.
Bizi etkilemeye başladı bile.
Ah, öyle mi? Artık gizli olmadığındandır herhalde ama kesinlikle haklıyım. Gizli olunca hiç sorun olmuyor.
Baba, bunlar hep yalanlar. Bu doğru değil baba.
Ah, anlıyorum. Sevdiklerimi kandırıyorum. Gidip hemen bu işi bitiriyorum. Samantha'nın eşyalarını atıp onları yakacağım. Her şey bitecek. Anlaşıldı mı? Bitecek.
Ya da ona mesaj atsan.
Ah, hayır. Geri dönmeyeceğime emin olmalıyım.
Evet, çöpe atsan da yeterli olur.
Bu suratı özleyeceğim. Madem bitiyor, güzel bir bitiş olmalı. Ah! Şapşal topuklar.
Ne olduğunu anladın mı?
Evet, Samantha banyoda bekliyormuş. Tabii ya, bayan anne Samantha'ymış. Bay baba mı bayan anneymiş? Ben mi bay baba?
Baba ve Samantha aynı kişi. Arkadaşlarıyla arasını bozmadan onu durduralım hemen dostum.
Mary, bu kek o kadar iyi ki onunla evlenip kurabiye yapmak istiyorum.
Ha, bu bana Minnesota'dan bir hikaye hatırlattı.
Bir kadın ve bir kekin evliliği mi yani?
Hayır, o zamanlar bu kadar anlayışlı değildi. Sadece farklı çiftlikten patatesle evlenebiliyordun.
Diyorum ki saçmalamayı bırakıp kapanışa mı gelsek?
Ah, tabii. Son.
Size çok korkunç bir haberim var kızlar.
Seni zayıf biri için terk etti.
Hayır.
Seni genç biri için mi terk etti?
Hayır.
Seni yan çiftliğin patatesi için mi terk etti?
Ne? Hayır. Yani erkek arkadaşım hakkında. Öyle biri aslında yok.
İddianın diğer kuralı.
Ah!
Dahası da var. Ben aslında sizleri kandırıyordum ama yalanlar zincirini kırmaya karar verdim. Gerçek adım Samantha değil.
Ne, adın Samantha değil, bu muydu yani?
Hayır, dahası da var.
Ah, sen kelsin.
Bir ipucu daha.
Ah!
Ah, ve çok çirkinsin.
Tamam, bir ipucu daha.
Ah, nudist misin?
O bir erkek, Violet.
Bu olamaz kızlar. İsminde bile hayır yok. Samantha mı? Erkek olduğu besbelli. Şuna bak erkek.
Özür dilerim.
Neden yalan söyledin?
Sıkılmış bir aile babasıydım ve arkadaş edinmek için çok uğraştım. Merhaba dostum. Dünkü boks maçında basketbol sopasıyla attığı golün aynısı olmadı mı sence? Ha, ne diyorsun?
Affedersiniz. Beyefendi. Lütfen benimle gelin.
Dostum, bana şu ayarlanabilir alyanı versene.
İşte.
Dur, bu da ne? Aa!
<laughs> Hey!
Aferin, iyi atış.
Hey! Woo! <laughs> Heh.